Hatırlamıyorum.
Baba.
Geçmiyor bu yollar bir.
Bir his var içimde. Sanki uzun zamandır bir şey eksik.
Benim olmayan bir çocukluk bana aitmiş gibi içimde büyüyor. Rüyada mıyım? Anılar gerçek olmasa da hissettirdikleri gerçek olabilir mi? Biri içimde kendi hikayesini bırakmış. İlk gördüğüm o anı hep hatırlarım diyordum. Her şeyin başladığı anı yeniden yaratmak istedim. Ama hiç bitmediğini fark ettim. Gitmelerine izin mi verdim yoksa? Zaman bazen sadece başka birinin bana bıraktığı izlenim gibi davranıyor.
Kenan Bey, hatırlıyor musunuz?
Hatırlamıyorum.
Bazen bir görüntü geliyor gözümün önüne. Bir titreşim, bir duraklama ve nedense gözlerim doluyor. Sanki yaşanmış bir şeyin kenarından geçiyorum. Dokunmadan ama hissederek. Belki anılarım yok ama sizinkiler var. Ve ben onları hatırlıyorum.